Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Minecraft'ta dokuzuncu bölümden devam ediyoruz. Bu bölümde okyanus keşfi yapacağız. Okyanustaki batık gemileri araştıracağız. Hadi bakalım şimdi videomuza geçelim. Hemen şimdi şöyle ufaktan bir büyü atalım. En azından bir koruma falan gelsin ufaktan. Bir yanlış yere koydum, şöyle ekleyelim. Bakalım. Koruma, kırılmazlık, tam koruma lazım zaten. Yanına başka bir şey gelmedi. Şuna bir bakalım. Solungaç. Tam solungaç değildir. Ver bakayım solungacı. Güzel. İki büyü birden geldi. Bu güzel oldu. Yanına koruma eklendi. Şuna da bir bakalım. Kırılmazlık. Üzülmedim. Tamam, kırılmazlık da lazım ama şöyle ekleyelim. Tamamdır. Zırhımıza zaten önceden büyü eklemiştik. Şöyle giyelim tekrardan. Güzel oldu. Bir onarım atarız buna. Bir sonraki bölüm. Şimdi bir tane de balta yapalım. Ona da bir büyü atalım. Umarım güzel bir büyü gelir. Hadi lütfen iki tane büyü birden ver. Yok, bir tane verdi. Ekleyeceğiz artık buna verimlilik falan. Güzel. Şimdi gidebiliriz. Okyanus keşfi yapabiliriz şimdi. Evin yanında zaten bir tane batık gemi vardı. Yan dönmüş. Hemen sizinle beraber bakalım. Burada sanki bir şeyler var gibi. Ona da bir bakalım. Hoppa da şu kaska solungaç gelmesi güzel oldu. Bakalım şöyle. Demir ver. Şunları da ver. Şunu da ver. Başka var mı burada? Aşağı doğru gidiyor ama umarım boğulmayız. Direkt dışarı çıktık. Bir yan taraflara da bakalım. Güzel, bir tane de burada var. Bundaki o kadar güzel değil. Kömür falan var. Havuç var. Yani ver bakayım, bunu ver bari. Tamam, tarifler açıldı. Şimdi buradan bir daha bir çıkayım. Nefes alayım. Gidelim buradan. Bunda başka bir şey kalmadı. İki tane sandık varmış. Güzel, altımızda portal var. Biraz ilerledim. Şöyle bakalım hızlı bir şekilde. Güzel. Altınları falan alayım. Tamamdır, ver altını. Başka sandık ne tarafta? Sandığı göremedim. Burada. Bağlama, aman abi giymeyelim yanlışlıkla bağlamayı. Şunu ver. Hepsini ver aslında. Şunu da ver. Bunu da ver. Tamamdır. Burada da yarım gemim var. Hemen şöyle bakalım, atlayalım. Söyle canım benim, gel. Sana binebiliyor muyduk? Yok.
Hemen sandığımıza bakalım. Sandık bayağı dolu dolu ama kötü gibi. Ne? Su adaptasyonu. Hepsini ver. Çürümüş etler kalsın. Şu kağıdı da ver. Bunu da ver. Tamamdır. Başka da sandık yok herhalde burada. Artık beni takip etme. Bu okların kalesini bulduk. Hemen şöyle atlayalım içeri doğru. Var mı kimse? Yok. Sandık dışarıda, bakalım. Kitaba bakalım. Savurma. Yani boş. Neredesin? Sesin geliyor. Şimdi buradan geri çıkalım. Bir tane daha boğuk kalesi buldum. Hemen atlayalım aşağı. Hoppada. Onarımlı, harika. Ver bakayım kömürleri. Güzel. Bu da lazım olabilir. Gel, neredesin? Çıkalım tamam, buradan alacağımızı aldık. Ben öldüreceğim seni. Mızrağı ver. Mızrağı ver. Ver lan, ver. Gel lan buraya. Mızrağı ver. Atma işte. Yok, mızrağı alamadık maalesef. Buradan çıkalım. O sesler ne abi? Hemen kaçalım buradan. Hemen portalımıza bakalım. Hemen abi yanmayalım. Obsidian. Artık şunun içine atalım şunları. Bakayım şuna. Kaybolma. Lazım değil. Hemen buradan gidelim. Şurada da gemi varmış. Hemen geminin yanına gidelim. Gemiyi fark etmemiştim. Hadi bakalım. Umarım güzel bir şeyler çıkar. Direkt sandığın yanında. Tamamdır. Hadi bakalım. Ver. Ah be. Sandık gerçekten kötüymüş. Sandıktan güzel bir şey çıkmadı. Burada bir nefes alalım. Tamamdır. Bakalım şimdi. Güzel. Bu da lazım bana. Güzel. Bu da lazım. Buradan şimdi yavaş yavaş çıkalım. Hazinemizi arayalım. Şuraya bir bakmadım. Burada var mı sandık? Güzel. Burada da bir sandık var. Ver. Güzel tecrübe iksirleri. Artık şunları kesenin içine atayım. Bunu da at. Bunlar kalsın. Şimdi devam edelim. Nerede hazine? Biraz da ileride. Keşke bir kürek yapsaydım. Dur canım benim. Sen kime vurduğunu sanıyorsun? Hadi bakayım güle güle. Hazineye bir daha bir bakalım.
Güzel. Tam buralarda bir yerde ben arayayım biraz. Bakalım bulabilecek miyim? Güzel, sandığı kolaylıkla buldum. Fazla uğraştırmadı. Hadi bakalım şimdi içine bakalım. Vallahi bir elmas yok içinde. Yok yok. Hemen şunları bırakalım. Dur abi, heyecan yaptım. Tamam, ver şimdi. At şunu şuraya. Bu da lazım. Güzel. Şunları atsam. Şunu at şunun içine. Ver bakayım bunu. Tamamdır. Geri kalan kalsın. Şimdi devam edelim. Artık buna ihtiyacımız yok. Bir tane daha yarım gemi buldum. Hemen şuna bir bakalım. Ver bakayım. Güzel. Bir tane daha hazine bulduk. Başka sandık var mı? Gözükmüyor. Tamam, burada da bir tane daha var. Bu da dolu dolu ama patates, havuç. Bu da lazım olabilir. Şunu da şunun içine at. Derken doldu. Ne atabilirim? Bunu bırak. Bu kalsın. Şimdi devam edelim. Maalesef biz bunu bulmuştuk zaten. Boşuna geldik buraya. Bunu at tekrardan. Öncekini de atmıştık zaten. Şimdi birkaç tane daha bulayım, ondan sonra yavaş yavaş dönelim. Bir tane daha yarım gemi buldum. Hemen bakalım şuna. Bunu kırayım. Gene bir hazine. Sıkıntı yok. Aynı yere göstermesin de. Başka sandık var mı? Ona bir bakalım. Evet, şurada bir tane daha sandık var. Ona da bir bakalım. Güzel, bayağı demirimiz oldu. kırk tane demirimiz oldu. Güzel. Bir şey mi vuruyor bana? Şunları da alıp gideyim. Yok, boğuluyorum. Hadi bakalım. Gidelim buradan. Farklı bir hazine. Şöyle bakalım. Tam koordinat. Tamamdır. Şuraya ben biraz kazayım. Bakayım bunun altına mı? Güzel. Bunu da hızlı bir şekilde buldum. Fazla uğraştırmadı. Bakalım. Bunlara elmas koymuyorlar herhalde. Şimdi bırak. Güzel. Bir tane daha su adaptasyonu.
kırk sekiz tane demirimiz oldu. Bir tane demir kılıç. Bunu da alayım, neye atayım şimdi. Tamam, bu da lazım değil artık. Gerek alanda kalsın. Güzel hazine avıydı. Güzel okyanus keşfi yaptık. otuz beş tane zümrüt, kırk sekiz tane demir, altın, altın bloğu, iksirler, altın balta. Bu pek işime yaramaz. Kitap, zırhlar, onarımlı olta, bu güzel oldu. Yani bunun içindekiler bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.